Sevgili balık burçları, yükselen balık, ay burcu balık olanlar, duygusal ve şairane balıklar. Hadi bakalım, hazır mısınız? Şiir gibi bir hafta olsun. İnşallah yüzleriniz gülsün. Çift karakterli ve çift kısmetli balık burçları. Hadi bakalım, kararsızlık, üzüntü, depresyon bir anda beklesin. Sen mutluluğa doğru yelken aç sevgili duygusal balık. yirmi Eylül, yirmi altı Eylül bakalım benim canım balıklarıma neler getirecek. Onları kimse ağlatmasın lütfen. Lütfen balık burçlarına kimse dokunmasın dostlarım. Ama hafif bir gözyaşı mı döktün canım benim? Hafif bir, nasıl diyeyim, duygusal tıkanıklık mı yaşadın? dört haftadır ya da dört aydır beklediğin bir şey gerçekleşmedi mi sevgili balık burcu? Hazır ol. Gerçekleşecek. Yaralar sarılacak, hastalıklar iyileşiyor ve kendini yeniden yeni bir yapının ortasında buluş-, buluyorsun. Kesenin kasanın parayla dolduğu dönemler gelmiş. Bir şeyleri saklama, bir şeyleri kıtlık bilinciyle böyle, e, harcamamazlık etme dostlarım. Harcama derken hani parayı kullan, lütfen parayı kullan. Bazı durumlarda böyle bir yoksulluk korkusu olmuş. Hani iş bulamayabilirim, iş olmaz, güç olmaz, ne olacak korkusu sarmış seni. Ama bu korkulardan özgürleştiğini düşünüyorum. Yakın zamanda bu korkuların yerini sevinç alacak. Sevgili balık burcu, böyle keskin hatlarla, kesin sözlerle birilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun. Kim bu? Akrep olabilir. Kim bu? Kova ya da Koç burcu olabilir. Ee, kesin hatlarla birilerine bir şeyleri kabul ettirmeye çalışıyorsun. Çok da iyi ediyorsun. Seni dinlemeyenler, sana uymayanlar, inan ki senin hani duygusal zekan ve süptil bedenin karşısında suskun kalacaklar. Algıların çok açık, rüyalarında çok net mesajlar alıyorsun. Adında M harfi, Ü harfi, İ harfi, A harfi olan adında soyadında birisi hane içerisinde giriş yapıyor. Ama bu biraz em, tutarsız bir adam ya da bir kadın. Buna fazla güvenmeyin arkadaşlar. Verdiği sözde durmayabilir, birdenbire gidebilir. O yüzden tutarsız insanlarla vakit harcamayın sevgili balık burcum. Şurada arkadaşlar kocaman bir G harfi var. Sanki G harfi, bakınız G harfi gül gibi yaşam ya da artık gülümse diyor sana. Bir şeyler için üzülmüşsün. Birisi ya bırakıp gitmiş ya da borçlar mı sana kalmış, parasızlık mı sana kalmış, bir takım sıkıntıların içerisinde, hengamelerin içerisinde İnanır mısın? Böyle kendi kendine dert ve kuruntu eder hale gelmişsin. Hiç merak etme. İlahi sistem senden yana, sistem seni koruyor, melekler seni koruyor ve gerçekten düştüğün bu haksızlık karşısında, yaşadığın bu haksızlık karşısında birdenbire yüzünün güldüğünü, kendini korumaya aldığını görüyorum arkadaşlar. Bir sağlık sorununu çözeceksin. Fehamet gibi, Fadime gibi, Fatma gibi isimli bir kadına bir para isabet ediyor dostlarım. Hayırlısı olsun. Güzel bir para sizinle olacak. Para kazanabilirsin. Maddi durumunu iyileştirebilirsin. Her şey mümkün sevgili arkadaşım. Şurada üç tane bayan yola çıkıyorlar arkadaşlar. Yolda böyle bir sanki bir sandık bulunmuş ve içinde böyle türlü türlü meyveler falan var. Bunun anlamı e, sembol dilinde bakın diyor ki e, evren sana bereketini sunuyor, yeter ki iste. Üç bayan ya aşkı e, böyle tadacaklar ayrı ayrı. Yani kimisi evlilik yoluyla, kimisi flört yoluyla ya da üçü bir parayı bulacaklar. Üç samimi bayana üç güzel hediye geliyor. Bir sandık açılıyor, sayısız meyve var. Onun arkasına dostlarım iki kişinin nişanlanacağını görüyorum. Yanlarında bir kedi var. Kedi dişil enerji. Kısacası bir hanım bir beyi nikah masasına oturtmayı, onun gönlünü fethetmeyi, onu kendine bağlamayı başaracak. Hiç merak etmeyin. Belki gözyaşı döktünüz, belki de üzüntülü, kuruntulu günler geçirdiniz. Fakat bir bey size gönlünü kaptırıyor ve beraberliğiniz çok mutlu olarak devam ediyor. Kocaman bir lotus çiçeği çıkmış. Lotus çiçeği kendi kendine üreyebilen bir çiçektir biliyorsunuz dostlarım. Hani onun yani dişi ve erkek böyle bölümleri olur. Tozlaşmasını kendisi yapar. Kısacası kendine yeter bir haldesin ve kendine yeter bir haldeyken tam da sana uygun, senin e, ekonomik durumuna uygun, senin sosyal durumuna uygun ve seninle aynı frekansta olan birisiyle güzel bir aşk yaşayacağını, kendini yeniden yapılandıracağını söyleyebilirim. Birken iki olmayı başarıyorsun, iki iken çoğalmayı devam ettiriyorsun. Arkadaşlar Hasan gibi, Hüseyin gibi veya Hüsnü gibi birisi H harfiyle başlayabilir. Adında H harfi olabilir. Bir kişi gerçekten bir sıkıntı verebilir. Dört gün içerisinde haneye onunla ilgili bir kağıt gelebilir. Bir mahkemelik olabilirsiniz, bir karakolluk olabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Yani sizi de kendinizi ezdirmemeye, haksızlığa uğramamaya bakın.
Birisi seni ayaklarından tutmuş, sanki yola gitme diyor arkadaşlar. Hani bir çift ayak görüyorum, bir sanki blue jean giymiş bir bayan ve birileri diyor ki onu ayağından tutuyor, gitme diyor, bir yere gitme diyor. Arkadaşlar bu kadın inatla gidecek bir yere ama sonda kötü bir şey yok, yani merak etmesin. Sonu kötü olur mu? Olur mu olmaz mı demesin. Bir kötülük olmayacak. Bir mutlu son gözüküyor. Bu mutlu beraberlik gözüküyor. Kısacası kimsenin sözüne aldırış etmeyin. Yani bildiğinizden şaşmayın diyor sevgili dostlarım kahve fincanı. Bir değişim kapıda, dönüşüm kapıda dostlarım. Uzakta bulunan bir miktar para var. Ya bir miras olayı ya da hani e, geçmiş zamanlarda kalmış ama sizin henüz elinize intikal etmemiş bir para. elli beş bin lira kadar bir para. Bu gelecek haneye girecek ve sizi çok sevindirecek, ziyadesiyle mutlu edecek haber sevgili arkadaşlarım. Bakınız, içinde bulunduğunuz sıkıntılı durumdan kurtulmak istiyorsan kocaman Yunus balığı. Diyor ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Zalimlerin şerrinden sana sığınırım. Bak zordasın, dardasın ama Yunus balığı gibi hani dostlarım atlayacaksın. Yunus e, zikrini sık sık yap. Hani Yunus'un nasıl e, balığın karnından çıktığı hikayesi var. Bu adeta gerçek oluyor ve Yunus zikrini sık sık yaparsan arkadaşlar böyle nasıl diyeyim çok güzel şeylere kavuşacağınızı söyleyebilirim. Sıkıntılara atmışsınız. İki tane kalp yan yana gelmiş ve kavuşma yapıyor arkadaşlar. Ve bir esaretten kurtulduğunuzu söyleyebilirim. Ya ev alma ya araba alma gibi bir iş gerçekleşiyor. Burada karen belirdi. Kare toprak ve mülk edinmedir. Maddi imkanların yükselmesi anlamına gelir. Yüreğinde korkuyla beslediğin ne varsa bunu at. Lütfen yüreğindeki korkuyu atmanı rica ediyorum. Yüreğindeki korkuyu attığında maddi bolluğa kavuşacağını söyleyebilirim arkadaşım. Kesinlikle maddi bir bolluğa kavuşmanın dönemi gelmiş sevgili balık burcu. Şurada da yine fil çıktı arkadaşlar. Kocaman bir filinizi görüyor musunuz? Yol ve yer değişimi var. <laughs> Kesinlikle ev değişimi, şehir değişimi seni çok mutlu edecek. Şu fili görüyor musunuz? Bakınız şu fili hortumuyla.
Güçleniyorsun, kuvvetleniyorsun. Sık sık yatsıdan sonra dokuz kere Fil suresi oku. Elem tera keyfe faale rabbike bi ashabil fil diye başlıyor. İki elem dostlarım. Elem naşrak leke sadrak, yani inşirah. İkinci elem Fil suresidir. Elem tera keyfe faale rabbike bi ashabil fil. İki tane elem, elemi, kederi yok eder. Bunu herkes bilir. Size de ben hatırlatayım genç kardeşlerime. İki elem unutma. Biri İnşirah suresi, biri Fil suresi. Oku ve artık yokluk yüzü görme. Oku ve artık e, mutlulukla dol ve taş. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, geliyorum İskambil falı yorumuna. Evet. Sanki bir kadın iki erkek arasında bocalıyor. Görüyor musunuz? Bir mücadele veriyor. Yani birisiyle artık bağları kopartmak istiyor. İçini karartan, kendisini zora sokan, sürekli olaraktan engeller koyan, bir gelip bir giden birisini arkadaşlar hayatından çıkartmak istiyor bu kadın. Çıkartacak da hayatından artık çekip gitmesini istiyor, gidecek de. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Yeni birisi de giriyor, kadın kararsız. Acaba bu yeni birisiyle yapar mıyım? Olur mu, olmaz mı? Bir korku enerjisi büyütmüş. Bir negatif enerji büyütmüş. Fakat bu birlikteliğin içerisine negatifi sokmasın. Bu yeni ilişki yürüyecek. Bu yeni ilişki ona sevgiyi, aşkı ve sadakati getirecek. Belki kendine ait evi bile olur arkadaşlar. Belki kendine ait güzel bir dünyası da olur. Kesinlikle bakınız, hane içerisinde büyük bir aşk yaşanacağını, sevgiye doyulacağını söyleyebilirim. Nişanlanma ve yüzük takma söz konusu. Haydi hayırlı olsun bakalım arkadaşlar. Evet. Bakalım. Laro Tarot neler söylüyor?
Arkadaşlar, sevgili balık burçları, şunları demeliyim ki hayalini kurduğun bir şeye kavuşman an meselesi. Bir anda bir dostunun yardımıyla büyük bir hayali gerçekleştiriyorsun. Neptün'ün işaretini görüyor musun? Hayallerin gerçekleşmek üzere ve gerçekten uzun süredir beklediğin bir iş gerçekleşiyor. Yolların var, yollara gidiyorsun, yollarda şifalanıyorsun, yollarda iyilik buluyorsun. Yine aynı şekilde bakınız. Birbirini destekleyen. Düşüncelerinle geleceğini oluşturuyorsun diyor. Bir iş konusunda gelişme, iş konusunda kalkınma söz konusu. Hakkını yiyenler olmuş olabilir, mahkemelik olabilirsin, lehine sonuçlanacak. Ve şu anda sana bir koltuk veriliyor, şu anda sana bir ev veriliyor. Buna geç ve otur sevgili arkadaşım. Koç burçlarıyla olan sıkıntılı süreçlerin sonuna gelmişsin. Yükselişi tadacaksın. Ve adeta başarı merdivenlerini tek tek tırmanıyorsun. Bir konuda kendine fazlaca güveniyorsun ve güvendiğin kişilerle ilgili, bakın güvendiğin kişilerle ilgili arkadaşlar, büyük ilerlemeler kat edeceksin. Güvendiğin kişiler, e, bazıları belki hani sorun çıkartabilir ama gelen, genel anlamda birileriyle bir iş planı yaptığını, bu planlamayı başarıyla yürüttüğünü görüyorum. Ve hayalperest, e, aklı başında olmayan bir grup insanla da yollarını ayıracaksın. Zaten ne zaman onlardan yollarını ayırdın ve kendine yeni bir yurt yuva kurdun, o zaman başarıyı ve mutluluğu yakalıyorsun. Kesinlikle hamilelik, doğum ve yeni bir döneme girdiğini görüyorum. Bekarsan güzel bir evlilik yapıp kendine e, güzel bir yuva kuracaksın, mutlu bir yuva kuracaksın. Mutlu beraberliklerin şekil alıyor ve ne istediğini, ne yapmak istediğini, nelere böyle nasıl diyeyim, neleri hayatına katman gerektiğini çok iyi biliyorsun ve yarım bırakılmışlıkları tamamlayarak hayatına yeni bir dönem, yeni bir merhaba diyorsun sevgili arkadaşım. Geliyorum terapi kartlarına, neler söylüyor? Üçüncü göz çakrası. <laughs> Mükemmel. Mükemmel. Ve baş melek İsrafil. Evet. Sevgili balık burçları, senin hastalığın olabilir, yakın hastalığı olabilir. Diyor ki baş melek İsrafil yeşil ışığıyla. Şifa meleği yanında, hiç merak etme, seni destekliyorum diyor. Sevgili baş melek İsrafil, elini şöyle yaparsın. Sevgili baş melek İsrafil, lütfen bana ve yakınlarıma şifayı dağıt.
Ve artık bundan sonra mutlu, huzurlu bir yaşamı bize armağan et diyebilirsin. Korkuyu vakumla diyor arkadaşlar. Baş melekler Mikail ve İsrafil'den korkuya dayalı enerjiyi senden, çevrenden ve bu durumdan ilgili herkesten kaldırmalarını iste. Korkuyu nasıl vakumlayacaksın dostlarım? Hastalık korkusu olabilir, yalnızlık korkusu olabilir, ilişki korkusu olabilir. Kendini böyle bir vakumun içinde bulacaksın. Baş melek İsrafil'den yeşil ışığı, baş melek Mikail'den mor ışığı göndermesini isteyeceksin. Hangisini istiyorsan. Hastalık için, ruhsal sağlık için yeşil ışığı iste. Aşk ve başarı için de mor ışığı iste. Ve o, o ışık seni tependen aşağıya ayak uçlarına kadar sarsın. Ve bu vakumla kendini böyle korumaya al, koruma kalkanına al. Artık koruma çemberinin içerisine girdim. Koruma vakumunun içerisine girdim. Tüm hastalıklardan ve bulaşıcı hastalıklardan ve kötü sözlerden kendimi korumaya aldım diyebilirsin. Üçüncü göz çakrası çok aktif. Sevgi enerjini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli. Evet, iki gözümüzün tam ortasına, kaşlarımızın ortasına elimizi koyarız sevgili dostlarım. Şu şekilde bakın, üçüncü göz bölgesi şurada, bakınız göstereceğim. Şuraya parmağımızı koyuyoruz ve diyoruz ki ben artık kalp gözümle görmeyi tercih ediyorum. Hem duru görü yöntemiyle, duru işiti yöntemiyle bilgi alıyoruz, hem de rüyalarımıza mesaj alıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Sevgili balıklar, duygusal balıklar, sizi çok öpüyorum. Hoşça kalınız, dostça kalınız.